Ontario'da Bala'ya geldik, Cranberry Festivali'ne gezdik, tozduk, azıcık yedik, içtik. Biz çok eğlendik. Umarım siz de bu bölümü beğenirsiniz.
Millet bize bakacak. Yiyelim biraz, ayıp olmasın.
Ben 9'dan beri yemek yemiyorum. Arabada kullandım. Şekerim nasıl düştü biliyor musunuz?
Tamam Melih, haklısın.
Bu önüme ne gelse sipariş verdim. Çok güzel bir mekanda. Fish and Chips. Öğünler ufak ama birazdan yine devam edeceğiz. O yüzden hafif atıştırmalık.
Evet, bu bir ısınma turu. Çok bir şey yok.
Ha.
Sadece birer kilo balık var önümüzde. Heyecanla.
Bölge olarak neredeyiz?
Vinegar'lar, vinegar'lar.
Bala'ya Cranberry Festivali'ne gitmeye çalışıyoruz. Ama yolda da yiye yiye devam edeceğiz.
Festivale ulaşamadık.
Festivale gideceğiz inşallah.
İstikametteki her şeyi yiyoruz gördüğünüz gibi.
Büyük ihtimalle biz gittiğimizde festivalde bitmiş olacak. <laughs> Vallahi biraz kendime geldim ya.
Güzel.
Müdür. Berk, şu manzara mı?
Mükemmel.
Harika bir manzara.
Nerelere geldik ya? Neresi burası? <laughs> Gelirken uyumuşum, hatırlamıyorum. <laughs> Bala'dayız.
Bala'dayız. Bak, nehrin akışı bu yönde.
Evet.
Peki o plastik ördekler nedir? Ne hikayesi onun?
Onun hikayesi şu, uğur getirdiğine inanılıyor. Kim atarsa onu uğuru olursa, köşeye sıkışırsa isteği gerçekleşiyor.
Ha. Onlar isteği gerçekleştirecek olanlar.
Yani götümü attım yani, öyle bir şey yok.
<laughs> Ama böyle kelimeler kullanıyor muyuz yayında? Falan. Olmaz. Olur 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 artık.
Ben su akar, food buddies bakar biliyorsun.
<laughs> Evet. Evet arkadaşlar, bu hafta da değişiklik yapalım dedik. Şehir dışına çıktık. Muskoka eyaletinde <laughs> Muskoka eyaleti salla gidiyor. Muskoka'ya geldik. Muskoka'da Bala'dayız.
Bala'dayız.
Burada bir festival varmış. Gelelim görelim dedik.
Ne festivali?
Yolda
Hıyar, domates, salata.
<laughs> salatalık festivali varmış. Buranın salatalığı, şaka şaka hayır. Cranberry yani kızılcık festivali varmış.
Kızılcık festivali var.
Gelelim görelim de, gördüğünüz gibi çok kalabalık. Eğlenceli gözüküyor. Gidelim bakalım neler olacak.
Evet.
And we're going to be live on Food Buddies Canada. I'm Heather Halo, and we're promoting a little bit of Jolt Sauce today. Man with the magical sauce. There isn't anything that I wouldn't do for you. How come I feel like I'm gonna tear myself in two now? Anything I say won't make it better. No, it won't, and I know it.
Biraz cranberry hakkında bilgi verelim. Geldik festivaline. Cranberry, kızılcık falan.
Verelim. Verelim. Cranberry biliyorsun kızılcık dediğimiz küçük bir meyve. Bu suyu çok seviyor. Sulak yerlerde yetişiyor. Dikkat edersen geldiğimiz bölgelerde de su çok. Bundan dolayı sulak olan yerlerde yetişiyor. Özellikle bu Bala bölgesi, yani Ontario'nun biraz kuzeyinde bölgede çok yetişiyor. Daha ilave cranberry hakkında ne söyleyebiliriz?
Hatta su içinde yetişmesine ile ilgili olarak çok da örümcek olduğunu söylerler. Onu toplamak için böyle o balıkçıların giydiği kıyafetlerden girip suya giriyorlar.
Hı.
Ve örümcek ısırma olayları çok oluyor. Yani siz olun, cranberry toplarsanız Ontario'ya gelip aman dikkat edin örümceklere.
Ya da örümcekten korkmayın.
<laughs> Örümceklere dikkat edin. <laughs>
Festivale geldik. Festivalde biletleri aldık. Biletler hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Yetişkin bileti 12 dolar. Biletlerimizi aldık. Kolumuza da etiketimizi taktılar. Artık içeri giriyoruz. Festival alanı aslında burası. Girelim bakalım. Renkli görüntüler bizi bekliyor. İstersen biraz bahsedelim bu manzaradan.
Evet, müzik yapıyorlar. Herkes ürünlerini getiriyor, sergiliyor. İşte ekmek satanlar var, çörekler satanlar var, pastalar, cranberry'li, yani kızılcıklı.
Evet.
Ondan sonra tişört, giyim mağazaları tarzı yerler var. Bir sürü ağaç malzemeleri de var burada tabii ağaç çok olduğu için.
Bahsettiğimiz cranberry hasadı burada yapılıyor. Daha evvelden de dediğimiz gibi suda yetişen bir bitki. Görüyorsunuz nasıl yetiştiriliyor, nasıl hasadı yapılıyor, nasıl toplanıyor.
Dikkat et, burada spiderlar da çok olur üzerine. <laughs>
Belki vardır sağda solda.
Ya burada kesin çok vardır bu arada.
Evet, çok da güzel bir manzara arkamızda. Cranberry hakkında anlatacaklarımız bu kadar.
<laughs> Tipik Kanada manzarası. Ağaç falan yani gördüğünüz gibi.
Evet.
Ama gerçekten bu bölümde bunu yapmamız güzel oldu. Kanada'da olduğumuz biraz daha belli olacak. İnsanlar biraz daha görecek yani Kanada'da olmanın olayı nedir, güzellikleri nedir. Bugün bu turumuz <laughs> gerçekten güzeldi. Bu arada pek bir şey yiyemedik ama artık yolda gelirken yediğimiz fish and chips <laughs> tıkadı herhalde.
O bizi tok tutacak.
Birkaç numune ufaktan atıştırdık ama şimdilik idare ediyoruz, gezmeye devam ediyoruz.
Buradaki demek istediği, vücudun ne kadar büyük olursa olsun, cüssen ne kadar iri olursa olsun, beynin boşsa her zaman çökmeye mahkumsun. Bir yayının daha sonuna geldik. YouTube kanalımıza üye olmayı, yorum yazmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.